Bu benim minik kardan adamım. Kar yağdığı için çok eğleniyoruz. Keşke Yıldız Dağı'na gidebilseydik.
Üzüldün gidemediğin için.
Evet, çok üzüldüm. Ee, kar yağışını çok özlemiştik. Bugün de yağdı. Ama Yıldız Dağı'na gidemedik.
Yolda kaldınız.
Evet. Yıldız Dağı'na gidiyorduk. Fakat maalesef otobüs arızalandığı için Yıldız Dağı'ya gidemedik. Zaten oradakiler de yarın geri dönüş yapacakmış. Bu yüzden biz de otobüste e, kar yağışını özlediğimiz için otobüsümüzden indik ve kar oynuyoruz.
Çok mu özlemiştin?
Evet.
Nasıl eğlenebiliyor musun burada?
Evet.
Kartopu oynuyorsun.
Evet.
Kar yağışını özlemiş miydin?
Yani özlemiştik, evet. Aslında Yıldız Dağı'na gitmek için hani hem de kar yağıyor, güzel bir e, deneyim olacaktı bizim için ama yolda kalmamız biraz üzücü oldu. Ama an tadını çıkarıyoruz. Yine de her şeyle güzel.
Aynen, kar yağışı e, beklemekteydik. İnşallah kar bereket demek. Suyumuz, işte kaynaklarımız inşallah dolar. Bugün gezmeye gidiyorduk. E, yolların durumundan dolayı aracımız da arıza yaptı ama mutluyuz, kar yağıyor. Aynen, çocuklarla birlikte karın tadını çıkarıyoruz. İnşallah memleketimiz için iyi olur.